Bir sigara elimde çöktüm duvar dibine. Gidişini seyretmek inanılmaz işkence. Çivilendim yerimde, tutuldu ağzım dilim. Sanki bir el tabanca patladı yarı beynimde. Çivilendim yerimde, tutuldu ağzım dilim. Sanki bir el tabanca patladı yarı beynimde. Öldür beni, öldür öyle git. Öldür beni yar. Yüreğim elinde paramparça. Öldür de git yar. Vazgeçmek kolay değil o güzel gözlerinden, gülüşünden, teninden, kokundan, ellerinden. Düşünmek bile kabus başkasının olmanın. Hani bir kız bir erkek çocuğumuz olacaktı. Düşünmek bile kabus başkasının olmanın. Hani bir kız bir erkek çocuğumuz olacaktı. Öldür beni, öldür öyle git. Öldür beni yar. Yüreğim elinde paramparça. Öldür de git yar. Nasıl olsa sensiz yaşayamam. Öldür de git yar.